Bir varmış bir yokmuş. Ali adında sevimli mi sevimli bir bebiş varmış. Bu bebiş konuşmaya yeni başlamış ve konuşacak birilerini arıyormuş. Bakalım Ali neler yaşamış.
Anne, anne, gel, gel. Ali'cim bana gel gel değil, git git demen lazım. İşe geç kalacağım. Baba,
Annesi onunla konuşmayınca Ali çok üzülmüş ve kendine konuşacak birilerini aramaya devam etmiş.
baba, bak, bak.
Aliciğim, Aliciğim bakamam, işim var.
Babası da tıraş olmayı Ali ile konuşmaya tercih etmiş. Ali yine çok üzülmüş. Aramaya devam etmiş. Ali evin sevimli küçük kuçusu Karabaş'ın yanına gelmiş.
Koş, koş. Of, of.
Köpek de ne yazık ki onunla konuşmamış. Daha sonra evin sevimli mi sevimli sarı kanaryasının yanına gelmiş.
Cik, cik. Cik, cik.
Bu kuş dilinden ikisi de hiçbir şey anlamamış. En sonunda Ali'nin bu üzgün halini gören dedesi ona
Arayacak kimseyi bulamadın mı canım? Arayacağın kimseyi bulamadın mı canım? Bulamadım. Ben de zaten sıkılmıştım. O zaman beraber konuşalım. Tamam.
ve tontiş mi tontiş dedesi Ali'nin yanına gidip onunla saatlerce konuşmuş. <laughs> Alkışlayalım arkadaşlarımıza. Bir varmış bir yokmuş. Ali adında yakışıklı mı yakışıklı bir bebek varmış. Ali büyüdükçe konuşmayı iyice öğrenmeye başlamış. İyice konuşmaya başladığı zaman kendine sohbet edecek birini aramaya başlamış. Ve şimdi hep beraber Ali'nin macerasını izliyoruz.
Anne, anne gel, gel. Ali'cim işe geç kalacağım. Bana gel gel değil git git demen lazım.
Annesi Ali ile konuşmayınca Ali çok ama çok üzülmüş. Daha sonra konuşacak başka birini aramaya devam etmiş.
Baba, baba, koş, koş. Koş koş deme, işim var.
Babası da ne yazık ki Ali ile ilgilenmemiş ve Ali'nin üzüntüsü devam etmiş. Ali bu sefer sohbet edecek başka bir canlı arayışına başlamış ve evin sevimli mi sevimli kuçkuçusu Karabaş'ın yanına gelmiş.
Karabaş, Karabaş, koş, koş.
Hav hav.
Karabaş çok miskinmiş. Hav hav deyip Ali'yi geçiştirmiş. Ali bu sefer konuşacak, bakalım kimin yanına gitmiş. Aman Allah'ım, bu evin sevimli kuşu. Bakalım Ali ona ne diyecek?
Cik, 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 cik.
Kuş diliyle konuşurken sevimli kuş kaçmaya karar vermiş. Ali yine çok üzülmüş. Bu durumu gören evin ninesi
Vah yavrum, demek ki konuşacak kimseyi bulamadın. Hadi gel beraber konuşalım. Benim de canım sıkılıyordu.
ve nenesi Ali ile Ali'yi yanına alıp saatlerce sohbet etmiş. Ali de sonunda dedikodu yapacak birilerini bulmuş. <laughs> Alkışlıyoruz arkadaşlarımızı.